J, kop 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 kop. Abi sap partisi dedik, herkes sap çıktı ya. Maydanozcuda bile bu kadar sap yok ya. Kardeşim biraz daha enerji. Enerjini ver abi. Lost abi ver bak. Elektrik bugiyi ver abi.
Ya var ya tutuşkom, insan utanır öyle yüzük vermeye ya. Ya yüzüğün üstündeki pırlanta mikroskopla, kolonoskopla, endoskopla hiçbir şeyle görünecek gibi değil, küçücük ya.
İnan Simsim'im, senin için çok üzülüyorum canım ama tabii botokslardan mimiklerimden anlaşılmıyordur. Yani I am sorry. Ne sorry?
Ne demek ne soruyor? Kim ne soruyor? Kimse bir şey sormuyor ya. Hayret bir şey ya. Yani var ya, dünya güzeli kızım. Yani her zaman up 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 up'ım, dipdiriyim. Ama bize böyle ne oluyor ya? Elimi sallasam elli karat. Elimi sallasam elli karat.
Haklısın canım. Sevgililer gününe böyle sap sap girmek de varmış.
Vay! Kimleri görüyorum, kimleri? Saplar partimiz şenlenmiş. Libidoları yükselttiniz ya Allah, Allah canımı alsın.
Ne demek kimleri görüyorum kimleri? Sen o boyla kimi göreceksin ya? Merdivene çık da öyle konuş. Nasıl lafı tak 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 tak?
Sen onu bunu bırak da burası böyle eskimiş havyar kokuyor. Aldın mı kokuyu?
Aldım valla. Roquefort peyniri kokuyor. Eski kaşar kokuyor. Püh!
Ah, vallahi billahi partiye renk kattın. Marlenim benim, Monroe'm benim be. Sen düşünen kadın heykelim. Nasıl mimikler var sende ya. Botokslu mimikler. Nasıl güzel mimikler var sende ya. Bayılıyorum.
Bana bak. Asabiyiz. Çok asabiyiz. Drink getir bize drink.
Hadi.
Allah! Lafını bölüyorum, cazibem gelmiş. Yahşi cazibem. Cazibeciğim. Canım, canım.
Salam.
Salam cazibe, nece sen?
Yaxşıyam, deyəsən subay partisine geldi.
Vallahi eğleniyoruz, kop top yapıyoruz. Yani come on, come on. Subay partisi derken... Ya evet ya. Evet, ortalıkta böyle biraz askeri bir durum var yani. Herkes erkek biliyorum ama halledeceğiz, yavaş yavaş halledeceğiz.
Subay de e, belə evlenmemiş, bekar, onu deyirəm.
He, onu diyorsun. Ben de onları içtimaya alacağım ya birazdan. <laughs> Sen artık kendi kafene göre takılırsın. Nasıl olsa benim kafem senin kafen cazibeciğim. <laughs> Çatla patla, çatla patla. Ben şimdi arkadaki Michael Light'la ilgileniyorum. Kara Şimşek'i beraber çekeceğiz.
Cazibe! Cazibe! Buradayız gel!
Ay, deyəsən Sarı Qara Fatma da buradadır. Salam.
Salam!
Chelsea'ye bak sen boyuldamış.
Aa, topuklu giymiş bak sen bak! Ay Allah'ım yarabbim şuna bak ya, o da gelmiş.
Güzel olmuş ama.
Çatla patla.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.